Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Babacığım ne videosu çekiyorsun?
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ayşegül ve Zeynep'e harfleri soracağım. Ayşegül birinci sınıfa gidiyor. İkinci sınıfa başladı. Ee, baş, ikiye geçti.
İkiye geçtim arkadaşlar.
Ayşegül'ün unuttuğu harfler var mı yok mu onları öğreneceğiz. Zeynep anaokuluna gidiyor. Zeynep'e harfleri soracağız. Neler tanıyor, neler tanımıyor onları öğreneceğiz. Şimdi başlayalım mı?
Baş evet.
Evet. Çok heyecanlıyım baba.
Hadi bakalım. Ben dört tane koyacağım. Sen hangilerini biliyorsun onları söyleyeceksin bana.
A B C. Bilmiyorum.
Ç'yi bilemedim mi?
Bunu bilmiyor musun? Tamam, bilmediklerini ayırıyoruz.
C'nin
Bildiği harfleri kaldırıyoruz. Bilmediklerini sonra düşünüp bir daha söyleyecek.
C'nin kardeşi Ç'dir.
Bilmiyorum.
İki.
E F. Bilmiyorum.
G.
Sen şimdi Ayşegül karışmayalım biz. Böyle soralım.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam.
H.
Ha.
Baba yumuşak benziyor.
Tamam kızım.
Bunu buraya koyuyorum.
Sen benim yardımcımsın, asistanımsın. Beni hatır, bana hatırlat.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
I'yı bilemedim mi?
No, normalde bildiğin harfleri bilmiyorsun kızım.
İ. Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
K. Y.
L.
L diyemediği için Y diyor.
M.
M.
Bu kısmı yırtılmış. Bir şey olmaz.
Bilmiyorum.
Neyi?
O. Ö. B.
Ne?
Bilemem.
B dedi.
B değil kızım o.
P.
Bilmiyorum.
Annemin harfi ya.
Bilmiyorum, ben onu K diyorum.
Bu hangi harf?
<laughs> İnceleyeceğim.
<clears throat> Neyi inceleyeceksin? İncelemeye aldık. Bilemedik.
Benim.
Tabii S'yi bilemez. Benim üçüncü harfim.
Bilemedik.
Baba sayacak mıyız?
Hangi harf? Bilemedik. Sayacağız şimdi.
Taner'in T'si.
Kaç tane bilmiş, kaç tane bilememiş öğreneceğiz.
Sayacak mıyız?
Sayacağız bildiklerini bilmedi.
U.
U.
Onun kardeşi Ü.
Ü.
<laughs> Baba.
<laughs> Yanlış yere koyuyorum. Bu hangi harf?
Bilmem.
Wafe'nin V'si.
Bilmiyoruz. Bu hangi harf?
Benim ikinci harfim Y.
Bilemedik.
Bilim. Z.
Kardeşim
Yanlış tuttuk.
<laughs> Ben bildim ya.
ters tuttu yanlışlıkla.
Hangi harf?
Z.
Söyledi Z.
Z. Şimdi bir dakika, bildiklerimizi Zeynep sayacak.
Şimdi
Zeynep sayabiliyor mu, sayamıyor mu? Göreceğiz.
Bir. İki. Üç.
Gür sesle.
Beş. Altı. Yedi.
Yavaş.
Sekiz. Dokuz. On. On bir.
Yavaş.
On iki. On üç. On dört. On beş. On altı.
on beş.
şimdi bunları da ben sayayım baba. Olur mu?
Evet, bilemediklerini Ayşegül sayıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
on. on dört. Zeynep saymasını öğrenmiş on beşe kadar. Şimdi Ayşegül'e harfleri soruyoruz. Karışık bir şekilde soruyoruz.
İşte, işte seninle bir ömür böyle güller güneşler dolu.
Zeynep çek bakayım aradan bir tane, hangi harf çıkacak? Ablana soruyoruz. Bir. Oo, kaç tane çektin? Hangi harf?
Ş benim
Ş.
Ben çekeyim.
buraya koyuyoruz. Yumuşak G.
Hangi harf?
Ben, ben çekeceğim.
J.
Ben çekeceğim ya.
I.
Hemen.
Y. Allah kağıt uçtu.
Dur ben.
Nerede?
Tamam kızım, uçsun gel. Gel.
Arkaya düşmüş. Alayım dur.
C E
C, E.
Şurada. Şu.
B
Dur sen de.
P
Zeynep bekle kızım orada.
N
Bir daha söyler misin?
N
Ne?
R
Hmm, eklemiyorsun.
Tamam. S
Hmm.
A I C E F
F.
H I K L M O Ö U Umudun U'su Z F Ş G D. Şunların üçünü bildim. V Ü T.
Evet arkadaşlar, Ayşegül harfleri tekrar ettikten sonra şimdi Ayşegül ve Zeynep'e sıra sıra harfleri soruyorum. Bildiği harfler, bildiği harflerle bir tane şarkıya başlayacaklar.
Alkış, alkış, alkış da alkış. E burada
Şimdi Ayşegül buradan bir tane harf seç.
hangi harf? J.
J harfinde bildiğin bir şarkı var mı?
Bildiğim şarkı yok ama espri yapabilirim kendi kendime.
Espri yok. Ee, şimdi